Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Infested adlı bir oyuna başlıyoruz. Yine bir korku oyunu. Türkçe ve birçok dil seçeneği mevcut. Türkçe olarak oyunumuza başlıyoruz. Yeni oyun diyoruz. Evet deyip yeni oyuna girelim. Ne diyor? Yatağa git ve uyu. Oyunun konusunu, hikayesini bilmiyorum. Play Store'da da yazmıyordu. Ne oluyor? Neredeyim ben? Burası da neresi böyle? Aman Allah'ım, burası benim odam. Çok karanlık, bir şey göremiyorum. Evet, büyük ihtimal rüyadayız şu an. Kameramı çekmecemden alıp evden çıkmalıyım. Ama önce anahtarı bulmam gerek. Evet. Şimdi burada bir not var. Nota tıklanmıyor herhalde. Ne diyor? Kasabanın her tarafı kapatılmış ve kilitlenmiş. Anahtarları bularak kasabanın çıkışına ulaşmalısın. Bir yaratık gördüm, musallat oluyor. Dikkatli olmalısın. Kasabanın çıkışına kadar uzun yolum var diye biliyorum. Bunun için pil çantalarını zamanında kullanman gerek. Evet, adam nasıl bir evde yaşıyormuş arkadaş, harabe, yıkık dökük. Bura ne? Balkon. Boş. Bunlar açılıyor mu? Açılmıyor. Resim mükemmel. Bu pil çantası galiba. Orada bir bebek var. Burada ne var? Ha, anahtar. Ama bebek bana bakıyor. Allah'a bana bakıyor. Yürü. Anahtarı aldık. Ananı sikeyim, of. Kapı. Kapı nerede abi? Şurada pil çantamız var. Resimler mükemmel. Bir insan evine niye böyle resimler asar? Ha, kapı bura. Çıktık. Ne diyor? Find the key. Bir anahtar daha mı bulacağız? Aynen, bir anahtar daha bulacağız herhalde. Orada bir not var. Buralarda gidiş yok.
Aha bebek. Ne diyor? Kardeşimin oyuncağında bir değişiklik oldu. Önceleri bu durumu hiç fark edemedim. Fakat sonra da anladım. Kasabada 100 yıl önce yaşayan birinin mezarı kazıldığı söyleniyor. Bununla ilgili olduğunu düşünüyorum. Pil çantası. Gene aldık. Şimdi tam orada da anahtarı nereden bulacağız? Aynen, anahtar lazım. Anahtarı nereden bulacağız? Şöyle dere tepelere bakalım. Allah belanı vermesin ya. Anahtar. Evin arkası varsa yüksek ihtimal evin arkasındadır. Evin arkası da var ama vallahi hiçbir yerde yok. Burada yok. Tekrar geri gidiyoruz. Allah Allah, nasıl bir anahtar bu amına koyayım, hiçbir yerde yok ya. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Kameranın pili bitmek üzere. Ne yapayım abi, kameranın pili bitecek de. Anahtarı bulamıyoruz. Burada diyor kameranın pili bitecek. Yok ya burada anahtar. Allah belanı vermesin ya. Benim köpek avladı arkadaşlar. Ben burada sıçtım altıma şu an. Oyun bitti. Yani niye kaybettik onu da anlamadım. Oyunumuz yok. Tekrar dediğimizde buradan devam ediyor. Ama anahtarı bulamadık. Anahtar yok abi hiçbir yerde. Burada mı acaba? Değişik bir yol varmış bak burada. Ben bunu görmedim. Oha, bu ne abi? Sağa gidiş diyor. Ben oradan gitmek istemedim. Genelde çünkü hep böyle yerlerde bokluk oluyor. Anahtar buradaymış. Evet. Hızlıca buradan gidiyoruz. Şimdi kesin o yaratıkları çıkan çıkar karşımıza. Burada ne varmış acaba? Aa, abi işte insanın başına <laughs> ne gelirse ya yaraktan ya da meraktan gelirmiş. Hemen çıkalım buradan. Yani kontroller çok iyi değil. Çevre dizaynı çok iyi değil.
Oyunun çevre tasarımı biraz zayıf geldi bana açıkçası. Kapı açılmış. Çıkalım. Buradan nereye gideceğiz? Yamuk yürüyor bir de karakter. Şimdi burada da anahtar bulmamızı istiyor. Sağımıza solumuza iyi bakalım. Lan şuradan direkt anahtarı bulup zaten. Yok, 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 yok. Hiçbir yerde yok. Şöyle pil çantası var. Tıklayamıyoruz. <clears throat> Mecbur içeri gireceğiz. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi buralar kapı orada. Kapı orada da. Kilit gene abi saçma sapan bir yerde Allah bilir ya. Şuralarda bir şey var. Bunlar ne ki? Harika. Köyde yaşayan, çadırda yaşayan insanlar var. Of. Yani jumpscare olayı biraz basit olmuş gibi geldi bana. Çünkü belli bir yerden sonra artık korkutma işi olmuyor. Büyük ihtimal anahtar burada. Burada da yoksa zaten başka yer yok abi. Hı, aynen burada. Kameranın pili bitmek üzere. Ne yapayım abi, kameranın pili bitmek üzere de Allah Allah. Çıkalım bari bölüm bitsin. İyi, burada bitti. Şimdi ne diyor? Bu mezar kazılmış. Yaşlı kadının bilezikleri çalınmış. Çalan kişilere kaçarken korkudan bilezikleri yere düşürdüğü söyleniyor. Anahtarı bulup kilitli kapıları açarak çıktığından bileziği bulmalısın. Ha, şey varmış lan. Biz de üzerinden okumaya çalışıyoruz. İlk evde tıkladıydım, olmadıydı. Şimdi gene bir harika anahtar avımız başladı. Anahtarı da öyle bir yere koymuşlar ki ya bütün haritayı geziyoruz ama bulduk. Bu sefer direkt bulduk. Çık abi direkt. Şimdi gene 2-3 kere o kadın çıkar karşımıza.
Fenersiz de oynayabiliyoruz. Şöyle açalım. İyi, bir kere çıktı. 2-3 kere dedik ama. Find the key. Gene anahtar buluyoruz. Burada ne yazıyor? Çaldıklarını geri ver. Ben bir şey çalmadım ki. Ben ne çaldım? Şimdi burada yok. Burada gene anahtar. Harika bir anahtar bulacağız. Burada var mı? Burada da yok. Süremiz bitmek üzere. Şey pardon. Pilimiz. Ha, iyi pil çantası var orada. Alalım. Abi yani çok saçma yerlere koymuşlar ya. Anlaşılan tamam. Find gold. Nasıl Türkçe çeviri abi bu? Gold bilezikleri bul diyor aynen. Ben bilezikleri nerede bulacağım şimdi? Anahtarı zor buluyordu anasını satayım. Valla hiç ihtimal vermiyorum şu an bilezikleri bulabileceğime. Pil bulduk gene. Bilezikleri nerede bulacağız? Abi her taraf kapalı. Her taraf kilitli. Buradan çıkış yok. Çıkış da bulamıyoruz şu an. Burası da açık değil. Bilezikleri bulmamı istiyor. Ben bilezikleri nereden bulayım? Bilezik nasıl bir şey? Anahtar şeyleri, bilezikleri istiyor. Yani saçma bir görevlendirme sistemi ya. Çok saçma. Abi en kötü ne olur? Hani şöyle bir bilezik arattırıyorsan, yani bileziğe bir shader koyarsın. Hani belirgin edersin ki yanıp söner ışığı falan. Ama yok. Kameranın pili bitmek üzere. Yani yüksek ihtimal bu bölümü geçemeyiz. Ama bu şurada sarı bir şey gördüğüm gibi ama değilmiş. Bu bölümü geçemeyiz. Büyük ihtimalle burada bitiririm videoyu.
Yani yeni çıkan korku oyunlarını denemeye çalışıyorum. <laughs> Yok, bulamadık. Maalesef. Yani pil bitince niye ölüyoruz onu da anlamadım. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Açıklamanın altına videonun linkini bırakıyorum. Merak eden arkadaşlar oradan ulaşabilirler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın.